Hepinize sevgiler arkadaşlar. 28 Mart 3 Nisan haftası balık ve yükselen balık burçları neler bekliyor? Bunlardan söz edelim biraz. Haftanın hemen başında 28 Mart tarihinde Venüs ile Satürn Kova burcunda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. Normal şartlarda Venüs hayattan zevk aldığımız konuları, aşkı, ikili ilişkileri, finansal, parasal konuları aslında ifade eden bir gezegen. Satürn ise Kova burcunu yöneten gezegen zaten. Hayatlarımızda sorumluluk almamız gereken konular varsa bizi engelleyen ve kısıtlayan unsurlarla birlikte bunların ne olduğunu bize göstermeye çalışan bir gezegen. Biraz böyle depresif ve baskıcı bir gezegen olduğunu da söylememiz gerekiyor. Şimdi Venüs ile Satürn kavuşum gerçekleştiriyorsa belli ki hani aşk ve ikili ilişkiler konusunda biraz böyle depresif olacağımız, hani burada çok da bir verim elde edemeyeceğimiz bir süreci aslında deneyimliyor olabiliriz gibi yorumlayabiliriz. Parasal, finansal konularla alakalı olarak biraz o paranın hani veriminin kaçması, hani belki istediğimiz o kazançları elde edememek yönünde etkiler aslında ortaya çıkartabilir. Venüs tabii ki hani estetik güzellik konularını da gösteriyor. Estetik güzellik konularında hani bakım yaptırmak için iyi bir zaman değil Venüs-Satürn kavuşumunun olması arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Diğer taraftan siz balık burçları adına bu kavuşumun gerçekleştiği alan aslında bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz bir alan arkadaşlar. Burası gizli saklı işler, gizli düşmanlar, arkanızdan dönen dedikodular, bilinçaltı psikoloji konuları, okült konular, rüyalarla alakalı olan gündemi aslında ifade ediyor. Venüs-Satürn'ün bu alanda kavuşması aslında biraz böyle kendinize güven konusunda sıkıntılar yaşayabileceğiniz, hani ne bileyim kendinizi güzel bulmamak olabilir, hani kendinize güvenmemek olabilir. Hani özellikle aşk ve ikili ilişkiler konularında biraz böyle hani kendi içinize kapanmanıza sebep olabilecek bir takım gündemler aslında karşınıza çıkabilirmiş gibi duruyor. Bu süre zarfı içerisinde hani Venüs-Satürn kavuşum gerçekleştirdiği için sağlığa da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Burası sonuçta psikolojik sağlığı da ifade eden bir alan sizin adınıza. Dolayısıyla hani burada özellikle kafanıza çok fazla takmamanız gereken unsurlara kafanızı takabilirsiniz. Biraz böyle anksiyete ve böyle her şeyden nem kapıyor olmak gibi bir durumu da beraberinde getirebilir. Biraz dediğim gibi depresif ve biraz böyle hani kendinizi yıpratacak şeylerden uzak durmaya çalışmanızda bana sorarsanız fayda olacaktır. 1 Nisan tarihi önemli. Koç burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Sizin için iyi bir haber arkadaşlar. Şimdi zaten astrolojik olarak yeni aylar yeni başlangıçları temsil ediyor. Ve Koç burcunda olması ve birinci burç Koç burcu çok hızlı bir şekilde o değişimleri zaten deneyimleyeceğimizi gösteriyor. Siz balık burçları adına Koç burcu sizin finansal kazanç alanınız arkadaşlar ve bu alanda bir yeni ay olması parasal kazanımlarınızı arttırabilmekle ilgili yeni fırsatlar, yeni işler, yeni projelere imza atacağınızı aslında gösteriyor.
Diğer taraftan bu yeni ayın en büyük özelliği Merkür'le kavuşum halinde olması. Merkür burada iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi yansıtma şeklimizi gösteren gezegen. Merkür'le kavuşumda bir yeni ay olması işte bu parasal kazançlarınızı geliştirebilmek için hızlı ve aksiyon almanız gereken gündemleri aslında ortaya koyacak. Biraz daha risk almak, cesaret göstermek, harekete geçmek, inisiyatif kullanmak, biraz daha odaklı hareket edebilmek konusunda aslında oldukça güçlü destekleri var size bu yeni ayın. Merkür işin içinde olduğu için parasal, finansal konularla alakalı o yeni başlangıçlara cesaret ettiğiniz nokta itibariyle daha hızlı verim veya sonuç alabilme ihtimali doğacaktır. Diğer taraftan Şiron da kavuşum halinde bu yeni aya. Bunu iki türlü yorumlamak lazım. Şiron yaralandığımız, yara aldığımız, şifaya ihtiyaç duyduğumuz konuları gösterebilir. Yani bu Şiron'un da bu yeni ayın içerisinde olması, hani oradaki para kazanımlarınız konusunda harekete geçmek, inisiyatif kullanmak meselelerinde parasal anlamda bir zarara uğradığınız için bunu yapmak durumunda kalmanız yönünde de yorumlanabilir. Yani hani Şiron burada olduğu için hani parasal anlamda bir kayıp var ve onu da kapatabilmek için, onu doldurabilmek için belki bir mücadele vermeniz gerekiyordur. Onun için bu parasal kazanımlarınızı arttırma yönünde aksiyona geçmek zorunda kalabilirsiniz. Aslında biraz bunu da gösteriyor gibi duruyor. Yeni aylar arkadaşlar gerçekleştiği tarihten birkaç gün sonrasında etkilerini göstermeye başlar. Yani 1 Nisan'sa eğer işte bu yeni ayın tarihi, işte hafta sonuna doğru 3-4 Nisan gibi veya bir sonraki hafta işte 4-10 Nisan haftasında buradaki o deneyimleri veya hani sizin için ne anlam ifade ettiğini daha net gözlemliyor oluruz diyebilirim. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili balık burçları.